Bu devirde evlenmek gerçekten zor.
Her şey çok pahalı.
Önceden bakıldığı zaman 23, 24, 25 yaşında insanlar evleniyordu. Artık 30-35.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni yuva kuracak çiftlerin mutluluğuna katkıda bulunuyor.
10 binin üzerinde çiftimize tek seferlik 7.000 TL evlilik desteği vereceğiz.
Sosyal incelemede uygun görülen çiftlere evlilik desteği veriliyor. Başvurular devam ediyor.
153 üzerinden bilgi alabilirler. Sosyalyardım.ibb.gov.tr'den de başvuruda bulunabilirler. Ayrıca İstanbul Senin uygulamamız, buradan da rahatlıkla başvuru yapabilirler.
Bir tane bile beyaz eşya olsa katkıdır sonuçta, değil mi?
Tabii ki her şeyin çözümü sadece bir destek değil ama ben katkı olacağına inanıyorum.
Çiftlerden birinin İstanbul'da ikamet etmesi gerekiyor. Başvuran çiftlerimizin sosyal incelemesi yapıldıktan sonra eğer kabul edilirse 3 ay içinde evlenmeleri gerekiyor.
Evlenmek bu devirde gayet zor. Yani evlilik oranları da düşüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum.
Evlenemiyorlar, ev tutamıyorlar. Her şey var. Çok zor yavrum hayat.
Evlenecek bireylerden İstanbul'da ikamet eden kişi başvuruda bulunabiliyor. Ancak destek kadının hesabına yatırılıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İBB Kadın Vizyonu gereği yardımı kadınların hesabına yatırıyoruz. Burada çiftlerimizi bir de evlilik okulumuza aslında davet ediyoruz. Kültür merkezlerindeki düzenleyeceğimiz eğitimlerle çiftleri bir parça da olsa evliliğe kendilerini hazır hissetmelerini sağlıyoruz. İstanbul'da ortalama yaklaşık yılda 100 bin kişi evleniyor.
Evlenen çok arkadaşım var ama onların da ne kadar zorluklarla evlendiğinin farkındayım.
Devir zor, yaşam zor, hayat şartları gerçekten zor. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum yani.
16 milyon için çalışıyoruz.